Çok saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarım. Ee, şehir içi denetimli halk otobüsleri servisi hizmetleri için e, bizden acil olarak taşıma ücretlerinin güncellenmesi talebiyle geldi. Biz bunu komisyona havale edip tekrar e, bunun için bir çalışma yapmak için de süre kalmadığını sizin takdirinize e, seçim gününde on dokuz elli civarında olan akaryakıt fiyatlarının şu an otuz yedi buçuk liraya ulaşmış olmasını dikkate alarak bu kararı aldık. E, tabii önümüzdeki günlerde bu artışların artık e, tekrar değerlendirmesini komisyon olarak yapacağız. E, bize ulaşan taleplere göre şehir içi indirimli ücretleri dokuz liradan hizmet işlem görmekteydi. E, kooperatifin talebi on altı lira. Biz komisyon olarak buna on beş lira ücret teklif ediyoruz. Üniversite öğrencileri için yedi lira olan taşıma ücretinin kooperatifin talebi on iki lira. Biz bu ücrete on bir lira olarak komisyon olarak teklif ediyoruz. İlköğretim ve lise öğrencilerinin taşıma ücreti dört buçuk liradan yedi buçuk liraya çıkması talepleri olmuş kooperatifin. Biz bu yedi buçuk lirayı uygun telafi ettik. Çünkü başkanım daha önce altı T L olan taşıma ücretini öğrencilerimize katkı ve destek olması açısından bir indirim, kendi şeyinde indirim talep etmişti. Bunu da e, kooperatifteki arkadaşlarımız uygun görmüştü. Bu minvalde <clears throat> yılda bir kere olarak artırılmakta olan e, vize işlemleri ücreti, tam kart, sanal kart ücreti, kişiselleştirilmiş kart ücreti e, ve ücretsiz kartlara, sanal kartı indirimli karta veya ücretsiz kartlara çevirme ücretlerini de yılda bir defa olduğu için bu bölümdekilerin hepsine de yüzde yüz fiyat artışını komisyonumuz uygun buldu.
Yani kaç para oldu?
Bunlar da tek tek okumam gerekirse tam kart veya sanal kart elli beş liradan yetmiş liraya, kişiselleştirilmiş kart elli liradan yüz liraya, tam kart kişiselleştirme ücreti beş liradan on liraya, sanal kartı indirimli veya ücretsiz kartlara çevirme ücreti sekiz liradan on altı liraya çıkmıştır.
E, bilgilerinizi arz ederim.
Teşekkür ederim Salih Bey. Evet değerli arkadaşlar. İkametini Burdur'a taşıyan öğrenci arkadaşlarımız için bir yol desteği uygulaması yapıyorduk. Bunu da Halk Otobüsleri Kooperatifi ile başka bir protokole bağladık. Bu protokolde de e, belediyeye başvuru yaptığını ibraz etmeleri halinde kooperatif tarafından biniş başı bir T L indirim uygulanır şeklinde bir e, öğrencilere desteği var Halk Otobüsü kooperatiflerimizin üniversite öğrencileri için.
Sadece üniversite öğrencilerini kapsıyor.
Bunu da kayıtlara geçelim. Eğer üniversite öğrencilerimiz kooperatif, özür dilerim, Burdur'a ikametlerini taşımaları halinde bizim vereceğimiz desteğin yanı sıra halk otobüslerinden de biniş başına bir T L indirim alacaklar.
İkametgah.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bir sonraki meclisimiz altı Eylül Çarşamba.
Başkanım bir şey söyleyebilir miyim? Eğer bitirmediyse.
Buyurun.
Şimdi e,